Altın fiyatları son dönemde yaşanan ekonomik gelişmelere bağlı olarak sürekli değişiyor. Haftanın ilk iş gününde ons altın 2626 liradan, gram fiyatı 2974 lira, çeyrek altın ise 4862 liradan işlem görüyor. Altın fiyatlarında ABD Merkez Bankası'nın para politikası ile başkan seçilen Donald Trump'ın gümrük vergisi politikasına dair beklentiler etkili oldu. Değerli metal, bu yıl şimdiye kadar %27'sinin üzerinde yükselişle 2010'dan bu yana en iyi performansını sergiledi.
Yeni senenin sağlık, mutluluk, huzur getirmesini diliyorum. Dünyada barış olmasını diliyorum. Geçtiğimiz 2024 yılında altının diğer emtialara, diğer yatırım araçlarına göre en fazla kar getirisi olan altın olmuştu. Yeni senede bizi ne bekliyor diye tabii insanlar merak ediyor. Altının muhtemelen ons olarak yani 3200-3500 aralığında onsda bir fiyat beklentisi var dünya piyasalarında. Tabii doğal olarak da bu TL bazında da altının ortalama 3500-4000 aralığında bir rakama tekabül ediyor. Tabii bunlar her zaman da söylediğim gibi beklenilen ya da tahmin edilen rakamlar. Çok net bir şey söylemek mümkün mü? Değil. Özellikle yatırım yapmak için altını birinci sıraya koyabiliriz. Altının şu andaki İstanbul Tahtakale'de 2997 TL'den 24 ayar altın alıcı bulmakta. 22 ayar gram şu anda 2975 liradan satışını yapıyoruz. Çeyrek altın 4876 lira, yarım 9752 lira, Cumhuriyet altını da 19504'ten işlem görmekte.